Demirkıran E C U'dan herkese merhaba arkadaşlar. Mobil aracımızla bugün Beylikdüzü'nde daha önceden aracına AdBlue iptali yaptığımız bir müşterimize geldik. Aracına Stage bir işlemi uygulayacağız. Evet, aracımız burada.
Fıtı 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 fıtı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Bahadır Bey, hoş geldiniz.
Abi yarın akşam üstüne kadar bir tane adak var.
Neyi?
Babam getirecek yarın.
Tamam.
Dağıtmalık olsun.
Yarın sabah
Arkadaşlar bu G T I, bunu da daha iki gün oldu alalı. Bunu ne zaman yapıyoruz?
Bunu yazacaksın abi. O iş sende.
Buna yapacağız bir şeyler. Buna artık farklı bir proje olacak. Bu aracı daha önceden AdBlue
AdBlue iptali.
iptali yaptık. Şimdi Şimdi Stage bir yapacağız.
Nox iptal yaptın abi. Şimdi stage bir.
Bu araç da Çanakkale'de miydi? Nerede kullanılıyor? Biga'da kullanılıyor.
O da orijinal M beş.
Kim varsa sen işlerini hallet.
Yetmez.
Hiç bitmiyor. Aracımızın şu anda arıza tespitini yapacağız. Araçta herhangi bir arıza var mı yok mu? Bunların hepsini beyin üzerinden göreceğiz. Araçta boş beyin var. E D C on yedi C altmış altı. Beyin teşhisimizi yaptık. E D C on yedi C altmış altı. Aracımızın beyni burada.
Bozabilir miyim?
Bu arabanın videosu da gelecek yakında. Bu araba daha yeni alındığı için eksikleri var. Tamamlanması gerekiyor. Tamamlandıktan sonra anca o arabayla işlem yapacağız.
Bench moduyla araca bağlantı yapıyoruz. Yani motor beynine bağlantı kuruyoruz. Aracın üzerindeki dosyayı alıp dosya üzerinden işlem sağlıyoruz. B altı üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, bağlantı yapıldı. Şu an okumasını yapıyor. Demirkıran ECU'nun paneline giriyoruz. Buradan talep oluştur. Daha önce E altmışa yaptık. Sonra Passat'a yaptık.
Passat'a yaptık.
Station Passat'a yaptık.
Evet. <laughs> Ondan sonra Polo'yu yapacağız. Şu an Mercedes yapıyoruz. İkinci aracımız ve ben deli gibi memnunum.
Beşinci.
Esnaf olduğum için dükkandan çıkıp gelemiyorum. Gelmeniz benim için çok daha ayrı güzel.
Dosyamızı şu anda merkeze gönderdik. Aracın dosyası incelenecek, hazırlanacak, bize gönderilecek ve tekrardan bunu araca yazacağız. Şu anda burada kaydı kapatıyorum. Dosya geldiği zaman tekrardan kayıtlı olacak. Dosyamız geldi. Dosyamızı panelden indirelim. Evet, yazma işlemimiz gerçekleşti. Şimdi bağlantılarımızı sökelim. Bağlantılarımız tamam. Şöyle koyalım. Aracımızda herhangi bir arıza ışığı, herhangi bir problem yok. Müşterimizle teste çıkacağız. Semih Bey, teste çıkalım mı? Evet, aracımızda işlem tamamlandı. Şimdi teste çıkacağız. Teste her zaman araç sahibi aracı kullanıyor. Biz kesinlikle aracı kullanmıyoruz. Araçta ekstrem bir sorun, bir problem olmadığı sürece aracı biz kullanmıyoruz.
Çok üzülerek hemen ben bir Sport Plus'a denemek istiyorum. Sport Plus'ı aldım.
Çıkabiliriz.
Hemen solumuzdaki arkadaş çıksın. Bir hemen şurada iki kasa arasında ben genelde gazlıyordum. Onu bir gazlayayım. O arkayı da verdi. Yo yo, kafayı dikiyor. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler. İnanılmaz yaslıyor. Şu an hemen ufaktan.
Ki bir altı Renault motor olmasına rağmen korkudan dip gazla basamıyorum. Öyle söyleyeyim size. Şöyle bir sorunum vardı. Yine de yokuş çıkarken bir araba sapıtmasını yaşıyordum ben. Yaşamıyor değildim. Bakalım. Üçüncü vites. Bilerek sıkıştırmadan çıkacağım ki araba sapıtacak mı hemen öğrenelim. Gayet gaz alıyor. Dördüncü vitese atıyor. Yok, gazı gayet güzel alıyor. Normalde bayılarak gidiyorduk. Ufaktan sıkıştırmadan gidince bile gazı tam basmaya gerek yok. Araba hantallığı kaybetmiş.
Hayırlı uğurlu olsun.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz biz de tekrardan.
Çok teşekkürler.